Yiğidim yatıyor orada, yiğidim. Bu arada yiğidim gidici arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün yeni bir günden, kemer gününden hepinize merhabalar. Şu anda Shell'deyiz. Ama benzin almayacağız. Motorumuzu yıkayacağız. Motorumuzu yıkadıktan sonra sarı siteye ilana koyacağız sahibinden. Motoru satacağım. Güzel bir anı bıraktı bende. Yaklaşık bir buçuk senedir falan bende olan bir motor bu. Ee, çok yeri gezdik, çok yere gittik. İki şehir gördü vesaire. Anısı güzel bir motoru bende. Ama çok da üzülmüyorum yani, sonuçta çok da bir bağımlılığım yok. Sadece ilk göz ağrım gibi bir şey yani bu motor benim. İlk aracım yani, daha doğrusu. İlk aracım değil, ikinci aracım ama beğenerek aldığım ilk aracım. Diğeri biraz zorunluluktan alınmış bir araçtı. Şimdi motoru yıkayalım bakalım. Başlıyoruz abi. Hadi ya. He?
Yeter. Su israf etmeye gerek yok. Motoru yıkadık. Şimdi ufak ince detaylarda böyle bezle falan sileceğiz bakalım. Sileceğiz böyle. Sesim nasıl geliyor oraya bilmiyorum. Umarım iyi bir şekilde geliyordur. Mikrofonum yok. Ee, kaydediyor mu sesi iyi bir şekilde bilmiyorum. Ama çekiyorum yani abi. Alalım abi.
Tamam ya. Zaten motorumuzu güzelce ne yıkadık. Sildik falan. Tertemiz oldu. Cincik gibi oldu motorumuz. Son halinde göstereyim size. Resmen var ya siyahın asa... İsim vermeyeyim ama siyahın asaleti diyeyim. Onu bilenler bir yoruma <laughs> yazsın. Gerçekten de motor çok iyi duruyor abi. Yani çok beğenerek aldığım bir motor oldu bu. Çok da nasıl diyeyim, o zamanın parasıyla güzel bir paraya almıştım. Hani pahalı da değil, ucuz da değil. Tam bir fiyat performans motoru. Yani beni hiç üzmedi. Yaklaşık kaç beş bin altı bin kilometre yaptım motorla. Ama hiç beni üzmedi yani. Hiçbir arıza vesaire hiçbir şey olmadı. Sadece rutin bakımlarını yaptırdık motorun. O yüzden de gayet keyif aldığım bir motor aynı şekilde. Ve hızı da yeterli gayet. yüz on yüz on beş arası maksimum hızı var. Ki bir yere dediğim gibi yüzde gidiyorsanız eğer bir yere kesinlikle hızlısınızdır. Daha fazlasını istemeye gerek var mı bilmiyorum açıkçası. Öyle arkadaşlar. Şimdi motorumuzun güzel fotoğraflarını çekelim sarı siteye koymak için. Bu çektiğim fotoğrafları da yine size videoya koyacağım. Evet, motorun çekimini bitirdim şimdi. Fotoğraflarını çektim motorun. Bütün kusuru musuru ne varsa hepsini çektim. Zaten çok bir kusuru yok. Ben hiç kaza yapmadım motorla. Hiç de yani yatma durum olmadı bendeyken. Fakat arkadaşıma emanet vermiştim. O da kaza yaptı motorla. Ki Allah'tan canına bir zarar gelmedi. Bir şey olmadı. Sadece ufak tefek çizikler vesaire kaldı. Geri kalan bütün masrafını o karşıladı sağ olsun. Motoru yaptırdık. Böyle bir ortamdayım. Çekim yaptığım yer böyle bir yer. Burası bizim işe giderken kullandığımız dağ yolu. Ben motoru almadan önce servisle bu yoldan giderken hep şunun hayalini kuruyordum. Bir tane motorum olsun, şu yoldan böyle esintiler içerisinde gideyim diye. O hayalimi gerçekleştirdim. Bu sizin için basit bir hayal olabilir ama benim için gerçekten de büyük bir hayaldi. Üzgünüm biraz. Araçsız kalacağım. Bilmiyorum motor ne zaman satılır. Ee, yani yakın bir tarihte de satılabilir. Bir ay sürebilir, bilmiyorum. Bakacağız duruma nasıl olacak. Ama motorun kesinlikle satılması lazım. Motorun satılması lazım bizim Tayland'a gidebilmemiz için. Tayland planını uygulayabilmemiz için. Öyle bakalım. Şimdilik bu kadar.